Herkese selamlar arkadaşlar. Scroll.com.tr'ye hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlere Zenfone 5Z'den bahsedeceğim. Asus'ta güzel bir reklam işbirliği yaptık. Reklamını yapıyoruz telefonun. Şaka bir yana şimdi telefon 2800 liralara falan düştü. Mi 8 falan da bu aralıkta. Güzel modeller var. Gerçi 1500 liralara da güzel telefonlar alabiliyorsunuz. Yine onlardan da bahsedeceğiz. Şimdi telefonların çok fazla fiyatlarından bahsedemiyorum. Neden derseniz mesela şimdi General Mobile'dan bahsettik. Telefon ne 2000 lira falan diyoruz sürekli. Telefon bir anda düştü mü 1500'e? Yani bizim 2000'de söylediğimiz şeyler bir anda uçtu gitti. 1500 liralara o zamanlar Redmi Note 5'i tavsiye ediyorduk. Ne bileyim işte Mi A2'yi tavsiye ediyorduk 32 GB'larını falan. Onun da neredeyse 64'leri 128'leri oralara inmeye başladı. Yani çok değişken piyasa. O yüzden ben çok fazla alternatif model söylemeyeceğim. Daha doğrusu hiçbir model söylemeyeceğim de. Fiyatlardan falan da bahsetmeyeceğim. Bu telefon üzerinden konuşacağım. Eğer telefonu almaya niyetliyseniz yorumlara bir mesaj atın. İşte abi ben bu telefonu almak istiyorum. Aradığım özellikler şunlar şunlar. O gün güncel duruma göre yazarız. Sonuçta bu video bir hafta falan kalmıyor. Uzun süre kalıyor. O zaman yine konuşuruz. Sonuçta ben genelde her mesaja dönmeye çalışıyorum. Zaten kanalımızın biraz da avantajı bu. Neyse telefona dönelim. Geçen senelerde bir sene bile olmadı hatta da Zenfone 5'i bu paralara satıyorlardı. Yani 2800 liralara Zenfone 5 satılıyordu. Hatta daha yükseklere falan da satıldı. Alan arkadaşlar da üzülüyordur ama ne yapalım işte. Telefon piyasası, bu teknoloji böyle bir şey. Ben mesela geçenlerde bir modem aldım. Modemin ilk çıkış fiyatı benim aldığım fiyattan çok daha ucuz ama ne yapacaksın yani. 6.2 inçlik ekranı var arkadaşlar. Full HD Plus diyoruz bu ekrana. IPS LCD bir ekran. Ha derseniz sen tercih olarak AMOLED'i mi tercih ederdin? Super AMOLED'i mi? IPS LCD mi filan? İşte ben mesela şuralarda vardı. Mesela Huawei'nin OLED ekranını tercih ederdim. Ama yoksa AMOLED, Super AMOLED en son tercihim de IPS LCD olurdu. Renk doğruluğu açısından IPS LCD daha iyi bir ekran. Bunu kabul etmek lazım. Ama tabii Huawei'nin OLED ekranları da muhteşem, onu söyleyebilirim. Tabii Huawei kendi üretiyor anlamında söylemiyorum ama telefonlarda kullandığı ekranlar çok iyi oluyor. Asus'un ekranı bu şekilde. Qualcomm Snapdragon 845'i kullanıyor. Güçlü bir işlemci. Adreno 630 grafik işlemcisi zaten chipsetle beraber geliyor. Güncel bir işlemci, artık hani 855'ler çıkmaya başladı. Ama tabii onların fiyatları nasıl olur? İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Nasıl düşer, nasıl artar, işte bize sunulan özellikler bizi cezbedebilir mi? Bunlar önemli olan. 12 megapiksellik ana kamerasının yanında 8 megapiksellik geniş açı kamerası var. 120 derecelik bir açıda çekim yapabiliyor. Otofokus yok o kameralarda. Genelde geniş açı kameralarda zaten otofokus olmuyor. Tüm alanı odaklıyor. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela bu telefonda ne yok dersiniz? Optik zoom yok. Yani böyle 2x, 3x bilmem ne optik zoom yok. Ha şu da sorulabilir. Optik zoom yapan telefonların kaçı bunun hakkını veriyor? Ya benim şu zamana kadar gördüğüm optik zoom'un hakkını gerçekten veren telefonlarda Şimdi P20 Pro burada da ondan o yüzden örnek veriyorum. Huawei'ler optik zoom'un hakkını veriyor. Şimdi bu telefonda mesela 10x'e kadar belli bir kısmı yazılımla tabii ki optik zoom yapıyorsunuz diyelim. Hani optikten yazılımla yapılıyor ama zoom anlamında söyleyeyim. 10x'e kadar zoom yapıyorsunuz diyeyim. Ama onu yazılımla o kadar güzel işliyor ki 10x'i geçelim ama 5x'e kadar güzel bir şekilde kullanabilecek size fotoğraf verebiliyor. Ama şimdi normalde telefonlar ne yapıyor? Birçok telefon modeli size 2x zoom sunuyor. Ama ortamda ışık düşük ya. Hemen o zoom kamerasını kapatıyor. Normal ana kameradan dijital yakınlaştırma yapıyor. Size onu optik zoommuş gibi veriyor. Ne oldu? Oradaki 2x zoom yapan kameranın hiçbir anlamı olmadı. O yüzden zaten burada 10x zoom diye, yani optik zoom diye o yüzden bahsettim. Hani diğerinde de o işi dijital olarak yapıyor ama size optikmiş gibi veriyor. Burada şimdi optik zoom'un olmaması bana dezavantaj gelmiyor. Yani şimdi 8 megapiksellik kameranın yerinde geniş açı değil de optik zoom olsaydı ben daha çok üzülürdüm. Geniş açı olması benim açımdan daha iyi. Bir yere gittiğiniz zaman geniş açıyı sağlaması optik zoom'u tutturmaktan daha zor. Optiği sonuçta ana kamerayla yani dijital yaparak sağlayabiliyorsunuz. Şimdi ağzım zoom'a alışmış, optik diyorum sürekli ama artık izleyenler onu anlayacaktır. Ön kameramızda 8 megapiksel f2.0 kameramız. Yine bu ana kamerayla aynı açıda çekim yapabiliyor. 64 GB depolamayla geliyor. 6 GB RAM'e sahip. İşte Mi 8 de var falan dedim ya. Onda depolamayı arttıramıyorsun. 5Z'de arttırabiliyorsun. Belki de 5Z'nin en büyük avantajı o. Zaten artık bu saatten sonra alacaksanız 128'e üzeri cihazlara bakın. Şimdi bu telefon daha söylemedik ama 4K 60 FPS çekim yapabiliyor. Bu çekimleri yapabildiğiniz zaman 64 GB'lık depolama SD kartta da arttırılamıyorsa sizi çok büyük ölçüde sınırlar. Buna ne bileyim bir PUBG kuracaksınız. Ne bileyim birkaç tane Asphalt, Dead Trigger böyle oyunlar kurarsınız. Fotoğraf çekersiniz, video çekersiniz. Ya kaç tane insanın yedekleme alışkanlığı var. Bunu da konuşmak lazım. İçinde kalacak bunlar. Kalacağı için de depolama sizi sınırlayacak. O yüzden arttırılabilir depolamalara bakın ya da en azından 128 ve üzeri düşünün. Mesela şu an P20 Pro elimde kullanıyorum bunu. Ya telefonda 128 GB depolama var ama arttırılamaması beni mesela üzüyor. Müthiş bir telefon. Kamera özellikleri falan harika. Keşke arttırılabilse. Bu telefonda işte onu arıyorsunuz. MicroSD kartı olması bence avantaj. Sürekli de Huawei'den bahsediyorum da çok güzel telefon yapmışlar hakikaten. Ben bayağı da elimden elimden düşürdüm. Onunla ilgili video da yapacağım da telefonu hiçbir türlü bozamadım. Yani takdir ediyorum Huawei'yi. Şimdi boyutlarına baktığımız zaman kibar bir telefon. Tasarım konusunda ben bayılmıyorum. Onu da söyleyeyim yani. Bu tasarım beni hani çok bayıltmıyor. Çentikli ekran hoşa gidiyor. Fena değil ama şu kenar yapıları falan beni çok cezbetmiyor. Bu renk geçişleri falan çok hoş olmuyor. Mesela Samsung'un A9'da kullandığı o renk geçişi benim daha çok hoşuma gitmişti.
Bu tasarım olarak dediğim gibi çok cezbetmiyor ama tabii bu kişisel bir konu. Buna çok fazla girmiyoruz. Wi-Fi AC, Bluetooth 5 gibi güncel teknolojiler var. Birçok artık modelde görmediğimiz FM radyo, 3.5 mm jack bu telefonda var. Stereo speakerlara sahip. Yüksek çözünürlüklü sesi destekliyor. Kategori 18 4.5G desteği var. Çift hat desteği var. Dual standby destekli, yani bir simi kullanmadığınız zaman diğer sim kapanıyor. Yani iki simden bir tanesini kullanıyorsunuz. Diğer sim kapanıyor. Dual standby ile onu anlatıyor. SAR değeri işte bu telefonlarda biraz daha yüksek oluyor çift simli olduğu için. Ondan da yine bahsedeceğiz. Burada beni üzen bir şey var mesela. Type-C kullanıyor telefon ama USB 2 hızlarında kullanıyor. Ya şimdi bu telefona güzel bir kamera koymuşsun. Depolama arttırılabiliyor. Güçlü bir telefon. Ya burada versiyon 3.1'i kullan. Hızlı dosya transferi yapalım. Sonuçta bu telefonu alan insan bence 4-5 senelik bir kullanım vadesi kendisine seçmesi lazım. Şu telefonu her sene değiştirmenin bir alemi yok. Bunu telefonu aldın, 4 sene 5 sene kullanacaksın. Burada şeyi kullanırken ne bileyim belki de 256 GB kart alacak adam buna. 512 GB kart alacak. Fiyatlar ne olur bilinmez. Bazen AliExpress'te bir indirimler oluyor. 128 GB kartlar çok çok ucuz fiyatlara geliyor. Pat diye alıyorsun. Atıyorum yarın bir gün 256 GB kart aldı. İçine bir şeyler atacak. Ya da filmleri, işte müzikleri neyse onları SD karttan atacak vesaire. Dosya transferinde sıkıntı olabilir. Hızlı şarj zaten Qualcomm'un verdiği standartlarda. 3300 mAh batarya. Artık daha yükseklerine alıştık ama bu da fena değil. Kullanımı da çok kötü değil telefonun bataryayı. Şöyle diğer şeye geçelim. Kamera özelliklerine bakalım biraz da. Ön kamerada elektronik stabilizasyon çalışıyor arkadaşlar. Ana kamerada dediğim gibi 4K 60 FPS kayıt yapabiliyor. 30 FPS zaten 4K'da yapabiliyor. 1080p 60, 120 FPS ve 1080p 30 FPS kayıtlar yapabiliyorsunuz. Android 9 sonradan geldi tabii ki ama şu anda var. SAR değeri dediğim gibi biraz yüksek görünebiliyor. Ama şunu söyleyeyim, yani aşağı yukarı diğer telefonlarda mesela Samsung modelleri falan biraz daha düşük de aşağı yukarı bu aralıkta. Mesela bazen şey yapıyorlar, o bana biraz ters geliyor. Mesela Xiaomi'nin Mi A1'i var. Diyorlar ki en yüksek SAR değeri o telefonda. Ya tamam, kafadaki en yüksek SAR değeri onda da vücutta da düşük bir SAR değeri var onun. Şimdi sen mesela normalde çok fazla telefon görüşmesi yapmayan bir adamsın. Telefon sürekli cebinde duruyor. O zaman ne oluyor? Seni sürekli vücuttaki SAR değeri etkilemiş oluyor. Çok fazla kafanda bir etki yaratmıyor. O zaman ne oldu? Onun düşük olması senin için bir önem arz etmedi ya da yüksek olması seni etkilemedi. Yani bunları çift yönlü değerlendirmek lazım. Zaten SAR'la ilgili daha videolarımız vardı. Onları izleyebilirsiniz. Orada daha detaylı bahsettim. Bu değerler bir de maksimum arkadaşlar. Bunu şey düşünmeyin, hani sürekli ben bu watt bölü kilogramı sürekli vücudumda hissedeceğim değil bu. Mesela telefonun az çektiği bir yerde Wi-Fi açık, Bluetooth açık. Ya bunların hepsinin etkisi var bunda. FM radyoyu kullanıyorsun belki de ondan. Mesela adamın evinin üstünde baz istasyonu var. Adam bu SAR değerini dert ediyor. Yani bu saçma bir şey. Bu televizyon bile bir elektromanyetik dalga yayıyor. İşte bu dalgaların da vücudumuzdaki emilmesiyle ilgili bir durum bu. Tabi elektronik bir şey olduğu için cep telefonunda da bu şey biraz yüksek ve şebekeyle bağlantı kurduğu için bu değerlere ulaşıyor. Yani cep telefonunu yani nasıl diyeyim size MP3 player gibi, iPod gibi falan kullansanız, yani telefon olarak kullanmasanız bu değerleri zaten asla görmezsiniz. Manuel kamera ayarlarını destekliyor. RAW kayıt yapabiliyor. Yapay zeka kullanımları var. İşte sahne modlarını falan ayarlıyor. Bildirim LED'i, ben çok önem veriyorum buna. Benim çok hayatımı kolaylaştırıyor diyebilirim. Gümüş, koyu mavi renk seçenekleri var. Bu da bir avantaj. Şimdi geçelim. Buradan baktığımız zaman telefonun arka tarafında kameraları, flaşı, işte NFC kısmını görüyoruz. Hemen yan tarafında ses ayarlarını, güç tuşunu. Diğer tarafta nano SIM, microSD kart girişini görüyoruz. Hemen üst tarafta mikrofonumuz var. Yine ön tarafa baktığımız zaman LED, dediğim gibi bildirim LED'i. Kulaklık, yani bu konuştuğumuz, telefonla konuştuğumuz kulaklık. Ön kamera, yakınlık sensörü ve ışık algılayıcı. Ekranımız zaten. Altta hoparlör, yine gürültü engelleyici mikrofonumuz tabii üsttekiyle alttaki beraber çalışıyor. Bir mikrofon, diğeri gürültü engelleyici mikrofon şeklinde çalışıyor. 3.5 mm jack'ımız, USB Type-C bağlantı portumuz, telefonun genel yapısı bu şekilde. Eksilere bakacak olursak yüksek sayılabilecek SAR değerinden bahsettik. Tasarım bu göreceli. Ben hani çok tasarıma bayılmıyorum diyeyim. Şu renk olayı falan beni çok cezbetmiyor. Ama tabii ki dediğim gibi bu kişiden kişiye değişir. USB Type-C'nin USB 2 hızlarında olması benim pek hoşuma gitmiyor. Suya karşı, toza karşı dayanım keşke artık bu seviyede bir telefonda olsaydı. Neden? Çünkü bu telefon ilk çıktığında hani çok büyüklerle yarışıyordu. Yani fiyat olarak şu an onlarla yarışmıyor. Ama çıktığı zaman onlarla yarışıyordu. Şu anda özellik olarak onlarla yarışıyor ama fiyat olarak daha orta seviyelere gelmiş durumda. Bir de Asus çok fazla uygulama dolduruyor telefonlara. Ben bundan da pek hoşlanmıyorum. Herkes tabii bunları sileyim, devre dışı bırakayım, bunları bilemiyor. Onlar sıkıntı yaşayabiliyorlar. Ama tabii etrafınızda bilen birisi varsa ona verip de birçok uygulamayı devre dışı bıraktırırsanız, sildirirseniz bayağı arayüz olarak da işinize yarar. Uygulama kalitesi normalde güzel. Hani galeri uygulaması olsun, müzik uygulaması olsun, ne bileyim bir dosya yöneticisi. Uygulama kalitesi güzel ama arayüzü çok fazla dolduruyorlar. Ondan hoşlanmıyorum. Mesela şöyle bir şey yapılabilir. Geçenlerde bir arkadaş sormuştu bana. Bütçesi yüksek ama bir telefon almak istiyor. Böyle işte vlog çekmek istiyor. YouTube'a videolar koymak istiyor filan. Ben de ona bu telefonu önermiştim. 2800 lira. İşte 2700 lira falan bulabiliyorsunuz. Bu telefonu al dedim. Yanına bir tane gimbal alırsın. Benim de burada bir tane gimbal vardı da nereye koydum bilmiyorum. Zhiyun'un Smooth 4'ünü aldım ben de. Android'de felaket çalışıyor. <laughs> Android kullanıyorsanız aklınızda bulunsun bu. DJI Osmo Mobile'ı almadım. Onun tuşları falan daha fazlaydı. Biraz öyle beni cezbetti. Bir de güncelleme gelecek diye bir umudum var. Bu ikisinden birisini alabilirsiniz.
İşte bu set olarak şunu yapabiliyorsunuz. Mesela Zhiyun Smooth 4'ü aldınız. Buna mesela bağlantı halkası var. Onu takıp üzerine mikrofon takıp mikrofonu da telefona bağlayabiliyorsunuz. Daha güzel bir şekilde sesi alabiliyorsunuz. Çünkü bu telefonları falan mikrofonları YouTube'da bir şeyler yapıyorsanız insanların kulağını rahatsız ediyor açıkçası. Sessiz bir ortam olması lazım. Dış ses konusunda çok iyi değiller. Yaka mikrofonu olarak mesela Boya'nın M1'i var. Andoer'in mesela 18 liralık AliExpress'ten aldığım bir mikrofonu var. Birbirlerine çok benzer kaliteleri var. Tabii Boya biraz daha iyi ama 18 lira olmasına rağmen Andoer'in mikrofonu da gayet iyi. Bu Rode'un mikrofonuna alternatif olarak Boya'nın yine MM1 mikrofonu var. O da neredeyse yarı fiyatından daha az. Ama o mikrofonda güzel ses alıyor. Onu da tavsiye ederim. Böyle bir set oluşturabilirsiniz. Yani ihtiyacınıza göre. Şimdi bu normalde Rode'u aldığınız zaman gelen kabloyla DSLR'ye falan bağlantı yapabiliyorsunuz. Telefona bağlantı yapmak için şu TRRS'den TRS'ye kablo var. Onu almanız gerekiyor. İşte fiyatlarını da zaten yanlarına yazmaya çalıştım. Ya da AliExpress'te böyle adaptörler var. Onlardan alırsanız o şekilde bağlayabiliyorsunuz. Böyle bazı masraflarınız oluyor. Yani kullanmak istediğiniz sete göre. İsterseniz DJI'yi alırsınız. Yanına Rode'u alırsınız. İşte onun yanına bu kabloyu alırsınız. Biraz daha bütçeniz artar. Ya da biraz daha düşük düşünürsünüz. Ben hiç gimbal falan almayacağım dersiniz. Sadece bir mikrofon alayım. Mesela Boya'nın şu M1'ini alırsınız. Çok güzel bir şekilde ses ve görüntü olarak kurtarırsınız. Sinematik çekimler yapmak istiyorsanız bence gimbal'ı da almanız iyi olur. Yaklaşık işte 4000 liralık bir bütçe kendinize belirlemişseniz 4000 liraya gidip de üst seviye ne diyeyim hani yeni çıkan bir amiral gemisini almaktansa üst seviyeden kastım işte yeni çıkanlardan böyle bir set oluşturmak size daha avantajlı olur. Sonuçta hani 2800 lira verdiğiniz zaman Snapdragon 845'i alıyorsunuz. Mesela özelliklere geri gelelim. Gördüğünüz gibi burada 6 inçlik ekran, 6.2 inçlik ekran, Snapdragon 845, Adreno 630, işte geniş açı kameramız, ana kameramız da gayet iyi. Depolamamızın yanında SD kart desteğimiz var. 6 GB RAM, yani FM radyo falan bayağı bir donanım alıyorsunuz bu paraya. Bence değerlendirebilecek bir telefon. Dediğim gibi almak istediğiniz zaman yorumlara bir mesaj atın. Yine alternatif modellere beraber bakarız. Şu ara işte genellikle Mi 8 ile karşılaştırılıyor Xiaomi'nin. Ama benim orada işte ne bileyim eksi olarak gördüğüm yön SD kart desteği. SD kart bence artık fotoğraf video işlerine giriyorsanız burada büyük avantaj sağlar. Diğer türlü tabii ben 64 GB'da yaşarım diyorsanız ya da 128'de yaşarım diyorsanız Mi 8'de gayet güzel bir telefon. Alınmayacak telefon değil. Asus garantisi de Türkiye'de fena değil yani. Benim birkaç arkadaşımın yolu düştü. Sıkıntı yaşamadılar ama tabii herkesin de tecrübesi farklıdır. Yine tecrübelerinizi yazarsınız. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Maalesef böyle kağıt üzerinden anlatmak zorundayım. Asus'tan telefonu istedim ama geri dönüş bile yapmadılar. O yüzden bu şekilde anlatıyoruz. Aslında izleyicilerden falan da alırdım da. Şimdi bu indirimler falan biter.
Almak isteyen arkadaşlar mağdur olur diye düşündüm. Sonuçta Asus bize dönmedi diye küsecek halimiz yok. İzleyenler iyi bir telefon almış olur. Benim umurumda değil firmalar. Sonuçta izleyen adam en iyisini alsın istiyorum. Bize ürün yollamış yollamamış o sıkıntı değil. Ama önemli olan doğru ürünü doğru kişiye ulaştırabilmek. Eğer yaşadığınız bir sorun varsa, bir deneyiminiz varsa olumlu olumsuz videonun altına yazarsınız. Çünkü bu sıralar çok fazla sorulan bir model. Bu şekilde videolarda konuşuruz, yani yorumlarda konuşuruz. Artısıyla eksisiyle almak isteyenlere yol gösteririz. Videomuzu beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız çok teşekkür ederim şimdiden. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.